Merhaba, ben Doçent Doktor Abdulkadir Tunç. Bugün sizlere Multiple Skleroz yani M S hakkında bilgi vermek istiyorum. M S, beyin ve omurilikte bağışıklık sisteminin sinir hücrelerine saldırması sonucu ortaya çıkan kronik bir hastalıktır. Bunun dışında, bağışıklık saldırısı dışında da beyinde yavaş ilerleyen sinir hücresi hasarı da vardır ve hastalığın seyrinde önemli rol oynadığını biliyoruz. M S hastalığı çoğunlukla genç kadınlarda ortaya çıkar ve ülkemizde yaklaşık yüz bine yakın hasta mevcut. Günümüzde çok önemli bir noktayı vurgulamak istiyorum. Modern ve onaylı tedaviler sayesinde hastalık yüzde seksen ile doksan oranında kontrol altına alınabilmektedir. Bu sayede hem atakları önleyebiliyoruz hem de uzun dönemde yaşam kalitesini arttırabiliyoruz. Sakarya Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi olarak ülkemizde onaylı tüm tedavileri profesyonel bir ekip gözetiminde uygulayabiliyoruz ve takiplerimizi titizlikle gerçekleştiriyoruz. M S sadece tıbbi bir tanı değildir. Yaşamın farklı yönlerini etkileyebiliyor. Bu nedenle M S hastaları bu hastalıkla ilgili hem kendileri hem de yakınları bilinçli olmak durumunda. Biz her zaman bu hastalığın takibinde yanınızdayız. Sağlıklı günler dileriz.